Bugün ben kitap okuyorum. Devam okumaya ediyorum. Tom Sawyer, Mark Twain biliyor musunuz? Tamam, şu an Tom arkadaş ediniyor. Tak, Tom derse geç kalmıştı. Okula vardığında öğretmeni ona kızdı. "Yine neden geç kaldın?" dedi. Tom bir yalan uydurmak üzereydi ki köye yeni gelen kızın arka sırada tek başına oturduğunu gördü. "Huck Finn'le konuşuyordum da ondan," dedi. Öğrencilerin hepsi bu cesur çocuğun delirmiş olduğunu düşünüyordu. Öğretmen daha da sinirlenmişti. "Demek öyle. Git en arka sıraya otur o zaman." Sınıfta gülüşmeler duyulunca Tom kızardı. Ama bu utangaçlığın asıl nedeni yeni gelen kızın yanına oturacak olmasıydı. Tom yanına oturduktan biraz sonra kıza kaçamak bakışlar atmaya başladı. Kız bunun farkına vardı ve aniden Tom'a sırtını döndü. <clears throat> Biraz sonra yeniden önüne döndüğünde bir şeftali gördü. Kız şeftaliyi ona... Смотрите, вот картинка. Resim var. Kız şeftaliyi ona doğru ittiğinde Tom yeniden önüne koydu ve okunaksız yazısıyla kağıda "Lütfen al, bende daha var" yazdı. Kız yazıyı okudu ama bir şey demedi. Tom bunun üzerine sol eliyle kızın görmesini engelleyerek kağıda bir şey çizmeye koyuldu. Kız meraklanmaya başlamıştı. Çaktırmadan kağıda bakmaya çalıştı ama Tom'un ne çizdiğini göremedi. Anlıyor musunuz? "Bakmama izin ver," diye fısıldadı Tom'a. Tom elini biraz araladı, komik bir ev resmi çiziyordu. Kız bütün dikkatini bu resme verdi. Resim bitince "Güzel oldu. Bir de adam çizsene," dedi. Ressam evden daha uzun boylu bir adam çizdi. Kız bu gibi ayrıntıları umursamıyor gibiydi. Tom'un canavarını beğenmişti. "Çok güzel," dedi. "Ben de resim çizebilmeyi isterdim." "Çok kolay," dedi Tom, "sana öğretebilirim." "Gerçekten mi? Ne zaman?" "Öğlen. Yemek için eve gidiyor musun? Sen kalırsan ben de kalabilirim." "Anlaştık o zaman. Adı ne?" "Becky. Senin adın ne?" "Ama dur, biliyorum. Tom Sawyer."
O yaramazlık yaptığımda söyledikleri isim. Uslu durduğunda herkes Tom der. Tom yine eliyle kağıdı kapatıp bir şeyler yazmaya başladı. Kız yine bakmak istedi. Kimseye söylemeyeceğine söz verirsen gösteririm. Söz veriyorum. Boş ver, görmek isteyeceğin bir şey değil. Aa, yeter ama, bakacağım. Kız elini Tom'un elinin üzerine koydu ve numaradan biraz direndikten sonra Tom elini çekti. Kağıda "Seni seviyorum" <gasps> yazıyordu. Привет, привет, Alin. <laughs> Так. Anlıyor musunuz? Tom Sawyer. "Seni seviyorum" yazdı. Wow. Seni yaramaz çocuk diyen Becky hafifçe Tom'un eline vurdu. Ama yüzü kızarmıştı, belli ki bu durum hoşuna gitmişti. Tom o sırada öğretmenin sinirli sesi duyuldu. Tom Sawyer, çabuk sus ve yerine geç. Tom Sawyer okuyoruz. Привет, привет всем из Азербайджана. Herkese merhaba. Okey, ertesi tatsız bir tartışma okuyoruz. Tom dikkatini derse vermeye çalışıyordu ama aklı bir karış havadaydı. En sonunda esnedi ve direnmeyi bıraktı. Öğle tatili hiç gelmeyecek miydi acaba? Hava alabildiğinde durgundu. İnsanı ayakta uyutan günlerdendi bu. Tom oyalanacak ilginç bir şey bulmak için çırpınıyordu. Öğle tatili olduğunda Tom hevesle Becky'nin yanına koştu ve ona resim dersi vermeye başladı. Всем привет, привет, привет. Hayırlı cumalar. Как у вас дела? Nasılsınız? Cevap bekliyorum ve okumaya devam ediyorum. Так, öğle tatili olduğunda Tom hevesle Becky'nin yanına koştu ve ona resim dersi vermeye başladı. Kalemi Becky'ye verip elini onun elinin üstüne koydu ve beraber çizerek çok tuhaf bir ev daha çizdiler. Ah. Так, sanata olan ilgileri azalınca da sohbete başladılar. Tom çok keyifliydi. Fareleri sever misin? Diye sordum. Hayır, nefret ediyorum. Siz? Abla, çok güzel okuyorsun. Teşekkürler. <laughs> Так, ben de öyle canlı olanlarından ama ölü olanlara ip bağlayıp başının üstünde döndürürsün ya. Farelerle ilgilenmiyorum. Ben sakız severim. Sakız. Bak. Tam ben de aynı şeyi söyleyecektim. Keşke sakızım olsaydı. Привет, привет.
Tak, öyle mi? Bende var. Yarısını sana verebilirim. Tom elbette kabul etti. Böylece birlikte sakız çiğnediler. Mutlulukla, mutlulukla bakacaklarını sallıyor, ayaklarını öndeki sıraya vuruyorlardı. <gasps> Wow. Aşk oluyor bak. Becky, benden başka biriyle yakın arkadaş olmayacağını söz ver. Okula gelirken ya da eve giderken birlikte yürürüz. Hep birbirimizle dans ederiz. <gasps> Tom Sawyer bak ne yapıyor ha? Çok hoş olur tabii. Çok hoş tabii, daha önce bunları Amy'yle yapardım. Kızın gözlerinin fal taşı gibi açıldığını gören Tom duraladı. Amy'yi daha çok mu seviyorsun yoksa Tom? Neden Tom diğer kız adı söyledi anlamıyorum. Aptal mı? Okey, Amy'yi daha çok mu seviyorsun yoksa Tom? Hayır belki seni seviyorum ben. Yalan söyleme Tom, onu seviyorsun işte. Merhaba merhaba. Tak. Aa, işte Tom kıza sarılmaya çalıştı ama kız onu itip arkasını döndü. Gururu kırılan Tom dışarı çıktı. Bir süre dışarıda kaygıyla bekledi. Kızın pişman olup geleceği umuduyla sürekli kapıya bakıyordu. En büyük cimbom. Привет, привет всем. Herkese merhaba. Nasıl cuma gidiyor? Nasılsınız? Söyle. <laughs> Tak, en değerli hazinesini pirinç bir kapı tokmağını cebinden çıkarıp Becky'ye uzattı. Lütfen Becky, al bu senin olsun. Kız bir vuruşta tokmağı yere düşürdü. Bunun üzerine Tom okuldan çıkıp gitti ve o gün bir daha okula dönmedi. Maalesef. Okey, ertesi. Düello, Tom Sawyer, Tom Sawyer, Tom Sawyer, Mark Twain. Tak, düello. Acaba ne hakkında? Tak, okuyoruz. Çok tatlı. Teşekkürler Galatasaray. Tak, Tom okuldan iyice uzaklaşana kadar o sokak senin bu sokak benim dolaştı. Yarım saat sonra Bayan Douglas'ın tepedeki evinin oraya vardığında okul binası uzaktan zar zor seçiliyordu. Sık ormana dalıp ilerledi ve bir meşenin altına oturdu. Hava çok boğucuydu. Acaba ne demek? Yaprak bile kımıldamıyordu. Tom çok hüzünlüydü, hayal dertlerle doluydu. Becky'ye çok iyi davranmıştı ama kız onun kıymetini bilmemişti. Elbette bir gün pişmanlık duyacaktı ama artık çok geç olacak.
Ah, keşke Tom geçici bir süreliğine ölebilseydi. Keşke. Şimdi uzaklara gitse ve bir daha asla geri dönmeseydi. O zaman belki gününü görürdü işte. Karar vermişti, korsan olacaktı. Adı tüm dünyada duyulacak ve insanları tir tir titretecekti. Kusura bakma. Hemen ertesi sabah evden kaçacaktı. O sırada ormanda bir borazan sesi yankılandı. Tom hemen ceketini çıkardı ve çürümüş bir kütüğün yanındaki çalıların altından bir ok ve yay, tahta bir kılıç ve teneke bir borazan çıkardı. Bunları kaptığı gibi koşup <gasps> bir şey sormak istiyorum. Acaba siz Kızılcık Şerbeti izliyor musunuz? A? Yazabilir misiniz? İzliyor musunuz yoksa değil? Tak. Bunları kaptığı gibi koşup büyük bir karacın altında durdu. Kendi borazanını ötürerek yanıt verdi. Sonra da temkinli bir şekilde ilerlemeye başladı. Usulca hayali adamlarına seslendi. Burada bekleyin dostlarım. Ben borazanı ötürünceye kadar gizleneyim. Joy gizlendiği yerden çıktı. O da ceketsiz ve Tom gibi tepeden tırnağa silahlıydı. Dur! Diye haykırdı Tom. Benim iznim olmadan Sherwood ormanına gelen de kim? Benim kimsenin iznine ihtiyacım yok. Asıl sen kimsin? Kimsin ki? Ki benimle böyle konuşmaya cüret ediyorsun? Wow diye hatırlattı Tom. Çünkü Robin Hood'un maceralarından ezberledikleri cümlelerdi bunlar. <gasps> Oh my God. Tak, sen kimsin ki benimle böyle konuşmaya cüret ediyorsun diye tekrarladı Joy. Teşekkürler Galatasaray. Tak, ben Robin Hood'um. Şimdi kılıcımla göstereceğim sana kim olduğunu. İki çocuk da tahta kılıçlarına çekip... Короче, все понятно. Они взяли палки в руки ve начали сражаться. Ничего интересного в этой главе нету. Давайте другую будем читать. Ruhlardan kaçış. Ruhlardan kaçış. Abla, Türk müsün? Hayır, ben Türk değilim. Ben Rus. Siz? Tak, ruhlardan kaçış. O gece Tom her zamanki gibi saat 9.30'da odasına yatmaya gitti. Sabırsızlıktan saatlerce uyuyamadı. Zaman bir türlü geçmek bilmiyordu ama sonunda uyuyabildi. Saat 11 olduğunda bir kedi miyavlamasıyla uyandı. Bir dakika sonra giyinip pencereden dışarı çıktı. Hugh onu bekliyordu.
Привет, привет. Так, çocuklar karanlığın içinde kayboldular. Yarım saat sonra mezarlığın uzun otları arasında ilerliyorlardı. Напишите, чем вы занимаетесь, ne yapıyorsunuz bugün, yazın. İster Aa, herkes çıktı. Fark etmez. Ben kendi kendime okuyorum aslında. Çünkü benim Türkçe daha iyi yapmak lazım. Bu yüzden okuyorum. Çok tatlı konuşuyorsun. İbragim, teşekkürler. Так. Ağaçların arasından rüzgar estiğinde Tom bunun rahatsız edilen ruhların sesi olmasından korktu. Так, çocuklar çok az konuşuyor, konuştuklarında da fısıldıyorlardı. Çünkü buradaki kasvet ve Так, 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 так. Давайте другое будем читать. Tom'un büyük sırrı. Вот, вот это будет интересно. Daha ilginç bence. Tom'un büyük sırrı. Tom Sawyer okuyoruz. Так, узнаем. Acaba ne sırrı? <laughs> Так, iki çocuk köye doğru koşarken başlarını çevirip endişeyle arkalarına bakıyorlardı. А вы читали Том Сойера? Siz Tom Sawyer okudunuz mu acaba? Так, Şafak. Что мне неинтересно становится читать. Неинтересно мне становится читать. Kara bulutlar еще есть. Так. Denizlerin Dehşeti. Давайте мы с вами завтра будем читать. Что мне настроение ушло для чтения. <laughs> Так, мы с вами читали книгу Том Сойер, прочитали три главы, а теперь мы с вами отправляемся на улицу. Хорошо? Давайте. Завтра продолжим читать. Всем хорошего дня. Herkese iyi günler, hayırlı cumalar. İyi tatiller. Yarın görüşürüz o zaman. Çünkü şu an iş var. Tamam. Bye bye.